En temiz, en dürüst, en akıllı sizsiniz. Kalan herkes ise aptal, cahil, ancak hasta bir zihin buna inanabilir. Tarih boyunca kitleleri felakete götüren öğe, liderlerin egosu olmuştur. Kararlarımızı kendimizin verdiğinizi sanıyorsunuz ama egonuz veriyor. Kibir kadar insanı sevimsiz gösteren bir duruş yoktur. Üstelik o kişinin aptal olduğunu da vurgular. Zayıflığını gösterecek kadar güçlü ol. Her insan biraz narsisttir. Yoksa yaşayamaz. Ama fazlası insanı korkunç gösterir. Eğer büyük mutasavvıfların gözünde bakabilseydik, kendimizi daha iyi görür. Sağlık ile derinlik, büyüklük ile küçüklük, varlık ile yokluk arasında gidip gelen bencilliğimizi daha iyi denetleyebilirdik. Tarih okumanın faydalarından biri, insan hırslarının gülünçlüğünü anlamak olmalı. Mezarlıklar hırslı insanlarla dolu. Herkeste bir ego var ama bu sınırsız bir güce kavuşmamalı. İnsancıl bir kültürle, dostlukla, fedakarlıkla, sevgiyle dengelenmeli. Gözler hırsı saklayabilir ama ağız saklayamaz. Yargılanmak istemiyorsan yargılama. Aşağılanmak istemiyorsan aşağılama. Herkese hizmet et. Bu hizmetten zevk al. Bilgelik, egoyu denetim altına almak demektir. Ego ne kadar küçülürse kişi o kadar büyür. Makamıyla, parasıyla, şöhretiyle övünenler beni güldürüyor. Sonunda ben denilen varlık, kozmik sonsuzlukta bir an yanıp sönen bir ateş böceği bile değil. Bütün dinler egoyu terbiye etmek, hatta sindirmek üzere kurulmuştur. Din kitapları insana bu dünyada geçici bir sınav yeri olduğunu, dünya zevklerine kapılmamak gerektiğini, asıl yaşamın öbür dünyada olduğunu vurgular ve sürekli olarak ölümü hatırlatırlar. Çünkü ölüm egoyu da öldürecektir. Düşünceye ve bilime duyulan saygı egonun önüne geçmedikçe tartışma yapılamaz. Yapılan işin ve hayatın amacının başarı olması büyük bir sorundur. Yoksa kendiliğinden ortaya çıkan bir sonuç olarak başarı başka bir şey.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Böbürlenişi, öfke ve şehvetine kapılmış insanlar yaratıyor. Bu soruyu sorana demeliyiz ki, evet, senin kim olduğunu biliyorum. Bir dakika sonra başına ne geleceğini bilmeyen bir fanisin sen. Bir takım insanlar var, işlerinin şarkısı bitmiş, sadece gövdeleriyle yaşıyorlar. Ömrüm içindeki Dionysos ile Apollo'nun savaşından yorgun düşerek geçti. Çünkü birinin yanlış dediğine öteki doğru diyor. Soyut bir şan, para, iktidar, dünyasının pırıltısı yüzünden hastalanıyor insanlar. Gençlikten sonra ve yaşlılıktan önceki kısacık süreyi bir cehennem içinde geçiriyorlar. Kendini tanımak iyi ama insanın geçirebileceği en zor sınav, çoğunluk kendini tanımadan ölür. Tanrım, beni kendimden koru. Her insan gece yatarken Don Quixote, sabah uyanınca ise Sancho Panza. Benden tavsiye isteyenler oluyor. Söyleyeceğim tek şey şu. Bir an dur, geri çekil. Yaptığın işi ve hayatını gözden geçir. Ve değiyor mu diye sor. Cevap olumluysa, olumluysa devam et.